Akpınar ilçesinde öğrenciler, yarı yıl tatilinde bakım ve onarım çalışmaları tamamlanan okullarında 2024-2025 eğitim öğretim yılının ikinci dönemine başladı. Kırşehir Açık Ceza İnfaz Kurumu'ndaki hükümlüler tarafından gerçekleştirilen boya, bakım, onarım ve temizlik çalışmalarıyla okullar eğitim öğretime hazır hale getirildi. Vali Murat Sefa Demiryürek, Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Oğuz Şükrü Ener, Adalet Komisyonu Başkanı Sayın Yusuf Peker, Akpınar Kaymakamı Sayın Ali Erdoğan ve İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen okulları ziyaret ederek yetkililerden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Adalet Bakanlığı'na bağlı İş Yurtları Daire Başkanlığı İnşaat İş Kolu marifetiyle okullarımızın boya badanalarını yapmaktayız. Valiliğimiz de Cumhuriyet Başsavcılığımız, Adalet Komisyonu Başkanlığımız koordinasyonunda yürütülen bu projede bugün Akpınar'dayız. Akpınar'da bir anaokulundayız. Yükümlü arkadaşlarımızın emekleriyle, valiliğimizin destekleriyle okullarımızın boyası badanası yapılmaktadır.